Ama şeysi bitmiş ya. Şöyle baksana, beton gücü bitmiş ya.
Abi yine sağlam, yine sıkıntı
Yok yok.
Yoksa sağlam.
Aynen belki şey olmamış ama artık toz duman olmuş.
Doğru.
Bana makasla kesiyorsun. Toz duman olması normal.
Yok, yok.
Çivi çakıyoruz biz oraya. Bak demir o kadar çok kullanmışlar ki bak yıkılmıyor. Kesemiyor da. Demiri kesmek işte görüyor musun? Gerçek anlamı sen daha iyi bilirsin.
Evet, çok da evet. İnsanın kendi evinin yıkılması çok tuhaf bir şey ya.
Alıştık bitti.
Ben hepsinin birisinin olduğunu şey yapmıştım. Öyle duydum. Aynı katları mı verdiler peki projede?
Evet, aynı.
Tamam. Aynı katlar alırsanız tamam ama katlar aynı katlar almazsanız o zaman sıkıntı olur.